Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere piyasadaki ürünlerle alakalı bilgi vereceğim. Şimdi bu piyasadan alınmış. Sizin için bir tane aldım. Testini yapacağım. Şimdi bu da bizim ürünümüz. İkisinin de arasındaki farkı göstereceğim. Şimdi şu sol taraftaki şu bizim ürün. Şuradaki de sağ taraftaki de piyasadaki ürün. Şimdi bunlar ikisini yan yana şöyle tutacağım. Şöyle bir noktayı göstereceğim ki en azından arasındaki farkı birlikte görün. Evet. Şöyle yan yana koydum. Buraya çekeceğiz arkadaşlar. Bakın. Sol taraftaki bizim ürün, sağ taraftaki piyasa ürünü. Buradan şu şekilde görebilirsiniz. Bu sağdaki ürün. Bu da bizim ürünümüz. Şimdi arasındaki farkı buradan anlayabilirsiniz. Hatta şöyle yapalım. Birazcık daha genişleteyim. Şuradaki farkı anlayabilirsiniz. Şöyle oynatayım birazcık. Buraya bakın. Şimdi bu görüntü kalitesi prizde, modülde, uydu cihazında hepsinde aynıdır, değişmez. Bu da piyasadan almış olduğumuz modül. İkisi arasındaki tercihi kendiniz yapın.